Sergen Hoca direkt ona 11'de şans verecek.
Ben kesinlikle Murat'a katılıyorum.
Bu görüntüler bu arada sıcak görüntüler bugünkü.
Galatasaray takım
Çerni ile Gökhan Sazdağ'ın tesise geliş anları.
Galatasaray geçmişte o kadar çok parayı Jelert'e vereceğini Gökhan Sazdağ eğer transfer etseydi Jelert'ten daha faydalı olur. Bak açık. Bazı oyuncular çok iyi durumlardayken maalesef belli yerlerde kullanım. Milli takımı bile ekstra ikinci bek olarak yani kullanabilecek bir oyuncu. İş disiplini mükemmel bir oyuncu aldı. Katkısı çok önemli. Geçen sene Fenerbahçe maçına inanılmaz işlere imza attı hatırlarsan.
İki asist yapmıştı herhalde.
Yani bunu unutmayalım.
Tabii.
Yani Gökhan Sazdağ'ına geciken şeyi verildi, yani destek verildi büyük kulüp adına. Birçok büyük kulüpte oynayabilecek bir kapasitede bir oyuncuydu. Kaliteli bir oyuncu, katılıyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş bir oyuncu aldı. Çerni diye. Yemin ediyorum ya. Bu geçen seneki Beşiktaş Fenerbahçe maçlarını hatırlıyor musunuz?
Tabii.
Müthiş bir oyuncu ya. Yani bu Çerni bir ara Beşiktaş'ta böyle bir oyuncu vardı. Ya tabii çok oyuncu gidip geldiği zaman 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 aklımızda kalmıyor.
Kim acaba?
Böyle inanılmaz gidiyordu, goller atıyordu. Vuruyor.
Redmond mı?
Redmond'a bravo. Aferin sana Koray. Redmond'a benziyor. Redmond da önemli bir oyuncuydu biliyorsun.
O da sonradan açılmıştı.
Tabii tamam ama fark etmez. Ya adamın bir uyum sorunu vardır ya.
Tabii tabii.
Kolay değil bu işler. Sen bir şehir değiştirsen git şehirde 6 ay başka açılırsa şehire alışamazsın Koray ya. Ya buradaki gibi olmaz. Yani işin gerçeği.
Derbi, Fenerbahçe derbisine damga vurmuştu.
Bak, biliyorum. Bak aklımıza kalan oyuncu. Redmond doğru isim. Sen hep de biliyorsun. Bu Çerni de böyle bir oyuncu bak. Çerni çok beğendim geçen sene. Yani böyle bir oyuncu. Bunu Beşiktaş herhalde 8 milyon euroya mı ne aldı bonservisi galiba, öyle değil mi?
Evet.
Yani ben çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani görev, iş bitiren adam. Bunlar var ya, verim sağlayacak oyuncular. Beğenmezsiniz. Yani Glasgow'da oynuyor, Çerni falan bizim takımda olur. Olur kardeşim. Aldığınız bazı oyuncular olmadı. Çerni olur. Yani bu Çerni eğer Sergen Hoca'nın tespiti ise, alındıysa Sergen Hoca'yı bir daha kutluyorum. Zaten onun futbolcularına hayrandım ben. Ben Galatasaray'da da bazı maçlar birlikte gidiyorduk deplasmanlarda. Müthiş bir oyun zekası olan bir insan. Yani baktığı zaman oyunu daha maç başlamadan okuyan bir insan. Öyle bir zeki. Teknik direktörlüğünde öyle olacağını düşündüm hep. Yani bir ara ara verdi. Gereksiz bir araydı. O çok fazla bu uzun süre çalışmaları sevmiyor ama müthiş zeki bir insan Sergen Yalçın. Çok beğeniyorum, seviyorum ve karakter adam gibi adamdır ha. Bir de onu da söyleyeyim. Gerçekten çok delikanlı yönü vardır. Bunu da söyleyeyim. Gerçek şu. Eğer onun tercihi ise Beşiktaş'ta önemli işler yapar. Bak fark yaratacak bir oyuncu ligde. Bu Çerni. Alıp giden, slalom yapan, değil mi?
Tabii tabii o istedi. Alın dedi.
Atan, attıran. Böyle bir oyuncu. Dikine giden bir adam. Bu arkaya oynayan bir oyuncu değil. Yana sağa sola oynamaz.
Reha Hoca diyor yani ben hayatım boyunca sağa sola oynamadım diyor arkaya. Hep öne doğru oynadım. Öyledir ha, futbolda güçsüz adam arkaya oynar ya. Güçsüz adam oyunu oynar. Yeteneklim var. Eğer geçemiyorsan adam belli ki fizik olarak bitiksin demektir. Ama Çerni, ben Fenerbahçe maçlarını izleme şansım oldu kendisine.
Rangers Fenerbahçe eşleşmesine damga vurmuştu.
Rangers maçı inanılmaz bir oyuncu. İnanılmaz bir oyuncu. Mesela bugün böyle bir oyuncuyu o dönemde almayı bugün alırım. O gün belki fiyatı çok yüksekti bilmiyorum.
6 milyon euro Beşiktaş'a maliyeti gözüküyor.
6 mı?
Evet.
Ya ben 8 diye duymuşum. Yanlış duymuşum.
3+1 yıllıkta sözleşme.
3 artı 1. Kaç yaşında bu? 27 mi? 29 mu?
Hatırlayamadım. Hemen kontrol edip söyleyeceğim şimdi. 27.
27 öyle. Tamam.
97 doğumlu.
27 doğum, 27 yaşında. Ben söyleyeyim mi? Müthiş işler yapar. Bak ben söyle diyeceksin Levent abin. Yani
Sergen Hoca programda yorumculuk yapıyordu hatırlarsın. O Fenerbahçe eşleşmesinden sonra çok beğendiğini söylemişti Çerni'ye.
ben dinlemedim bile. Ben o bizde programa denk geliyorsak ben bilmiyorum.
Evet yok hatırlatıyorum. Tabii.
Doğruyu görmüşsün yani.
Bayıldım, çok beğendim oyuncuyu. Ben onu hatta ortada bile kullanırım diyordu.
Tamam. Ben söyledim adamın her yerinden futbolculuk akıyor. Bir defa oyunda şu var. O kadar hiç oyundan kopmuyor, fizik olarak kopmuyor, çok koşuyor, mücadele oluyor, ediyor. İkili mücadelelerden kaçmıyor. Topu kaptıysa bir rakip kovalıyor ve en önemlisi dikine giderken de slalom yaparken de çalım atabilen bir oyuncu. Bana göre Beşiktaş'ın bu sezon içerisinde yaptığı en önemli transfer. Kusura bakmasınlar. Bir numara Çerni. Bak söylüyorum. Benim bakış açım bu. Diğerler Gökhan Sazdağ yerli olarak çok katkı sağlayacak. Ama öbür oyuncular için yani ben aynı görüşü mesela Abraham için aynı görüşüm çok üst düzey değil yani santrafor. Benim bakış açım bu. Yani Abraham tam bir golcü ama şu Beşiktaş'ın elenirken iki tane karşı karşıya kaçırdığı bir pozisyon var ki Sergen Hoca sağ ayağını az kullanır. O günkü maçta o iki vuruşu kendi yapsa Sergen Hoca gol yapardı. Adamın üstüne vuruyorsun ya. Kale bu kadar açık ya bu kadar. Sağ ayağında plase yaparken üstüne vurdu. İki net pozisyonda hem deplasmanda hem buradaki maçta. Olur mu böyle bir şey?
Çok iyi atlet, hareketli oyuncular ama bitiricilik noktasında hem Tammy Abraham hem de El Bilal Toure çok üst seviye değil.
Yani tamam bravo bak.
O bilinen bir gerçek zaten.
Yani bak ne kadar güzel. Bak sen de genç nesil olarak bu işi takip ediyorsun.
Yo, hep
Ben de gördüğümü söylüyorum. Ya futbolu baktığın zaman görüyorsun. O vuruş çok önemli. Santrfor vuruşu olacak. Vuruşu. Bak Icardi vuruşu güçlü bir oyuncu.
Icardi o anlamda çok başarılı.
Ha, tamam ama işte bir şeyse Abraham santrforsan Beşiktaş'ı tur atlatacaksın. Ya o iki vuruşu yapmadın ya. Ne deplasmanda ne içeride yapsan Beşiktaş takım tur atladı ya. Bak net söylüyorum sana.
Kolay pozisyona girebiliyorlar ama dediğim gibi işte her futbolcunun belli güçlü yönleri var, eksik yönleri var.
Yani.
Gökhan Sazdağ, Çerni ikisi birden dahil oldu. Cengiz Ünder meselesi var bence. Cengiz de şu an. Yani Beşiktaş'ta birkaç futbolcu var. Biraz sessiz sedasız oldu transferler. Şimdi mesela El Bilal Toure çok bence yankı koparmadı ama Alanya maçında mesela inanılmaz hareketli bir görüntü çizdi. Çok müsait bir pozisyonda gol atamadı. Şimdi Çerni çok konuşulmadı ama Levent abi söylüyor Rangers maçında çok iyiydi. Cengiz Potansiyelini biliyoruz ama onu bir türlü sergileyemedi. Cengiz de mesela bir patlama yapsa Beşiktaş piyango tutturmuş gibi bir şey olur herhalde.
Yani artık zaten bu patlamayı yapması lazım. Niye yapması lazım? Bir kere hocanın işte yine yorumculuk yaptığı günlerden Cengiz'e dair cümleleri var. Geliyor Beşiktaş'a imza atıyor, başkanla oturuyor, konuşuyor. Ya diyor niye almadınız başkanım? Hani bir ara Beşiktaş alıyordu ya Cengiz'i. Olmadı sonra. İşte tepkiler mepkiler bir şeyler oldu. O transfer olmadı. Ben diyor alın diyor, istiyorum diyor Cengiz. Bana diyor Cengiz'i alın. Ben ondan faydalanmak istiyorum diyor. Bey başkan da Sayın Adalı da tamam diyor. Ben diyor gerekli görüşmeleri yapacağım diyor. Nitekim gerekli görüşmeler yapılıyor. Cengiz de Beşiktaş'a gelmeyi kabul ediyor. Fenerbahçe'de gerekli kolaylığı sağlıyor. Ekonomik olarak orta bir yolda buluşup Cengiz'i alıyorlar. Şimdi bakıyorum kaç gündür bu konudan dolayı da yine yani aynı Fenerbahçe'de olan şey Beşiktaş'ta da var. Bütün Beşiktaşlar için bunu demiyorum. Yani işte Cengiz ne işi var Beşiktaş'ta, işte Fenerbahçe'nin çocuklarını biz mi alacağız? Bizi niye transfer ediyoruz? Ya Allah aşkına 12 tane transfer yapmış Fenerbahçe, Beşiktaş. 12 tane oyuncu gelmiş Beşiktaş'a bu sezon. Normal şartlarda bir takım baştan aşağı değişmiş. 2 tane sol bek alınmış, 2 tane sağ bek alınmış, 2 forvet alınmış, 2 santrafor alınmış, orta sahaya takviye yapılmış, ön libero alınmış, merkez orta saha alınmış, kanat alınmış. Şu anda en önemli iki eksiği var. Bir, stoper, iki, sol kanat. Zaten genelde eleştiriler sol kanat üzerinden yapılıyor. İşte niye sol kanat alınmıyor, niye alınmıyor, niye alınmıyor, niye alınmıyor, niye alınmıyor diye sürekli sol kanat üzerinden bir eleştiri bombardımanı var. Ya ona da şu an uğraşıyorlar. Herhalde 2 gün var. Bir sol kanat alacaklar muhtemelen.